Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bakın şöyle bu telefonla flash tutuyorum. Niye? Çünkü hala beceremedik. Bakın malzemelerimi getirdim, tezgahımı kurdum. İnşallah <laughs> yapacağım arkadaşlar. Ama şu an saat çok geç. Ee, hatta şöyle göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Biraz önce eksi dokuzdu. Şöyle yenileyim tekrar. Şu an eksi sekiz derece. Saat kaçmış arkadaşlar? on dokuz Ocak gece saat üç. Şöyle kümeslerde işlerim vardı. Onları hallettim. Sonra yarına videom olmadığını fark ettim. Şöyle süs tavuklarımızı size gösterelim dedim. Çünkü arkadaşlar bu ara biraz e, sitem eden arkadaşlar oldu. Neden süs tavuklarını çekmiyorsun istiyoruz diye. <laughs> Ankette de en çok o çıktı denildi. Yani bu ara arkadaşlar böyle yumurta artmışken yumurtatoplama videoları çekelim dedik. Bakın şöyle Black Mottled Japonez takımımız yumurtasını yapmış. Bu sefer folluğa yumurta yaptılar arkadaşlar. Sökeceğim dedim bunları. Şimdi bakalım devam edecekler mi? Bakın burada bir tane Black Americano'muz var. Bu kızımıza horoz eziyet ediyordu. Dışarı aldım, göstereceğim. Yanağında bir kanama var. Ee, diğer hayvanlar da biliyorsunuz kan kokusuna dayanamıyorlar. Hemen orayı gagalamaya başladılar. Onu da göstereceğim. Bakın arkadaşlar şöyle hızlıca, çok uzun bir video olmasın. Süs tavuklarımızı bir gösterelim. Ee, bir arkadaşımız bu Brahmalarda şeyden bahsetmişti arkadaşlar, çiçek hastalığından. Gerçekten horozun e, yanağının kenarında vardı. Bakın şöyle temizledim. Şu an gagasının altında gördüğünüz kabuğu ilaç sürdüm ve geçti. Yaklaşık bir hafta oldu. Bu, bu adamlar bir artı bir devam ediyorlar. Ee, bakın şu bir tane gözü artık iyice iyileşti. Ee, ama içinde gözü yok arkadaşlar. Yani akmış. Ee, şu an herhangi bir şişkinlik de yok. Ama şöyle bakın. Şu an bayağı tüylerini falan düzelttiler. Güzelleşmeye başladılar. Demek ki Brahmalar karışık sürüde olmuyor arkadaşlar. Ayırınca hayvanları, hayvanlar kendine geldi. Ha, ölecek dediğimiz hayvan ölmedi. Ölmeyecek dediğimiz hayvan öldü. Sağlamı öldü. Bakın arkadaşlar. Bu adamlar burayı iyice gübreleri e, arttırdılar. Bakın kirlendiler hatta splashlarımız. Şöyle yakından göstereyim. Sakalları arkadaşlar. Şimdi bu hayvanlarımız üç yumurta aldım. dört hayvandan üç yumurta arkadaşlar. Eksi sekiz, eksi dokuzları konuşuyoruz. Eksi onu göreceği söyleniyor. Bu kızlarımızdan, hatta şurada yumurtalarını da göstereyim arkadaşlar. Buradan topladığım yumurtalar.
Bakın şöyle yukarıda onlu dolu. Bakın klasikten almışım bugün. Ne almışım? Black japonez almışım. Bir ta ikinciyi de yaptılar. Demek ki o kızlarımız da iki tane yapıyor. Çünkü böyle sıralı diziyorum arkadaşlar. Bakın şöyle tavanın üstünde. Daha doğrusu kümesimizin tavanının üstünde. Bu yumurtaları bugün gün içinde topladık. Onu anlatıyordum. Splashlardan bugün üç tane aldık. Bunların horozu arkadaşlar bu gece geldim, hayvan böyle hoplaya hoplaya öldü. Sanki hani kursağında bir şey kalır da boğulur ya. Yani bu hayvan hatta şu an dışarıda karın üstünde yatıyor. Göstermeyeceğim. Yani hiçbir şey yoktu. Ama herhalde yani bilmiyorum, yemleri de öyle şey yem değil. Ha bu arada onu da söyleyeyim. Süs tavuklarında arkadaşlar Sadova yemi ilk defa deniyorum. Yani şimdi birçok yerde Sadova yemin reklamı var. Ee, arkadaşlar da paylaşıyorlar Sadova yem. Bir deneyelim dedik. Bakın şurada kutusu var. Şu an bu hayvanlara Sadova yem üç yüz üç numaralı. Ne yazıyor? yüzde yüz bitkisel. Bir deneyeceğim. Bakalım verimi ne olacak? Ona göre sizlerle paylaşacağım. Şöyle bir fragman gibi de olsun arkadaşlar. Bakın uçlarını falan ayarladım. Trafo bağlantısını yaptım. Ee, şöyle ledlerimizi kestim. Hazırlar. Ee, en kısa zamanda paylaşacağım. Şimdi bu Black Mottled cüce koşinlerden bugün ikide iki aldık. Yani biz yazın dört ay yumurta almadık arkadaşlar. Şimdi yumurta almaya başladık. Rabbime şükürler olsun. Şimdi şu kızımızı göstereceğim size. Bakın bu hayvana resmen. Tamam tamam. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Sakin sakin. Bakın arkadaşlar şu yanağını görüyor musunuz? Bu yanağında bu hayvanın bir şişme olmuş. Ve şu an e, bu hayvanı içeri koyduğumda yaramazlar devamlı bunun yanağını gagalıyor. Nedir arkadaşlar? Bilenler var mı bunu? Yani bu hayvanımızı bayağı hırpaladılar. O yüzden dışarı aldım. Şimdi onu hastaneye koyacağım. Buradan arkadaşlar küçük bir tane biliyorsunuz Blue Modlet'imiz vardı. Hatta şöyle şunun kapısını açayım. E, cüce koşinleri çok seviyorum arkadaşlar. Bu rengi de çok güzel. Şöyle yakından bir göstereyim size. Küçük bir tane civcivimiz vardı. Onu ana kucağına koydum. Çünkü arkadaşlar o çok küçük. Şu an burası da sıfır veya bir derecedir. Dışarıdaki hortumumuz dondu. Bakın şu an suları yok. Şimdi ışığı kapatacağım için sabah su vereceğim onlara. Direkt çanaklarını dolduracağım. Ee, onu aldım. Yani şu Blue Modletlere bayılıyorum renklerine. Bir maşallah esirgemeyin. Bakın suyu açınca, şey ışığı açınca hayvanımız <laughs> çok az su var dibinde. Neyse onu onunla idare ederler. Bakın şu an burada da durumlar böyle arkadaşlar. Bunlar da artık tüneklik oldular. Civcivlikten çıktılar, yarkalığa geldiler artık. Bunlara da bir tünek yapacağız. Ee, ama bakalım bunları burada mı besleriz? Ayrı bir yer mi yaparız? Bunları çünkü ayrı bir kümes yapma planındaydım.
O planımız hala devam ediyor. Bakalım yapabileceğiz mi? Gelelim buradaki yaramazlarımıza. Arkadaşlar bazı hayvanlarımızda böyle hapşırık tıksırık oluyor. Ben kızıyordum. Şimdi burası sıfır derece. Yani bu hayvanlar bize bugün mesela burada yedi tane tavuk var. üç ya da dört tane yumurta verdiler. Yani Allah'ıma şükürler olsun. Bakın şu güzelliklere. Diğer horozu aldım arkadaşlar. Bayağı ciddi bir eziyet vardı burada. Biliyorsunuz bunları yan kümese alacağım. Yan kümese aldığımda zaten bayağı bir horozumuz olacak sayıya göre. Bakın şöyle sakallar falan. <laughs> Islatmışlar sakallarını. Bakın arkadaşlar hapşırık tıksırık var. Bu hayvanımızın gözünde ufak bir sulanma var. Yani bu mevsimde bu normal, bu soğukta. Yine Rabbime şükürler olsun. Yazın çok fenaydı yani C R D'den dünyanın hayvanını kaybettik. Yani dediğim gibi uzun bir aradan sonra bugün işte o blue horoz hatta gözümün önünde oldu. Yani ya kursağında bir şey kaldı hayvana yardım edene kadar hayvan resmen gitti arkadaşlar böyle gözümün önünde. Şimdi gelelim bizim blue takımımıza. Evet. Adamlar, hanımlar, ne yapıyorsunuz? Bakın böyle yanımda bir tane var. Bunlar arkadaşlar yukarıdaydı. Işığı açınca hepsi yeme daldılar. Netleştir. Evet bakın sakallar şöyle kaba sakallar. Burada bir tane değişik bir koyu rengim var arkadaşlar. Bakın şu. Ee, onu özellikle kimseye vermeyeceğim. Rengi çok hoşuma gitti. Tavuk. Yani horozda normalde koyu renk oluyor. E, tavuğunda da böyle ama hatırlıyorum ben. İlk aldığım takımda da bir tane vardı. Muhtemelen oradan gelme anaçlardan. Şimdi arkadaşlar bunlara folluk yapmadık. Bu hayvanlar bize yumurta vermiyor o yüzden. Niye yapmadık? Yan tarafa alacağız diye. Şimdi buradaki bakın şurası bir. Bileklerin olduğu yer iki. Burası üç. Bu üç bölmeye şöyle yapıyoruz. Şu büyük yere, bu L şeklinde olan yere limon brakelleri koyacağız. Bunun yanına silver brakeli, buraya da Lakenvelder'i koyacağız inşallah. Ee, belki arkadaşlar gold brakel de yapabiliriz. Ee, düşünüyorum. Şimdi size bir kar manzarası da göstereyim. Şu diğer takımımıza giderken şu an arkadaşlar eksi dokuz derece. Şöyle kar manzarası göstereceğim dedim. Kapıyı kapattım. Bakın arkadaşlar şu an çok ciddi kar var yerde. Şimdi gidelim limon brakellerimize, lakenvelderlerimize, silver brakellerimize. Sesleri duyuyorsunuz arkadaşlar. Bunlar kar sesi. Yani buz. Şu an çok ciddi buz var yerde. Şöyle açayım. Bunların da ışıklarını açacağız mecbur. Evet, hayvanları uyuyordu, uyandırdık.
Bakın arkadaşlar şimdi görüyor musunuz? Çanağın üstü buz. Yani şu an burası sıfır derece. Burayı normalde yazlık kümes niyetiyle yapmıştık. Ama şöyle bir durum var. Bakın bunun dışında membran var. Yani bu ahşap bir kümes. Şöyle. Ama dışında membran olduğu için burası kesinlikle e, rüzgar almıyor. Şöyle naylonun içi buhar olduğu için buz olmuş. Yani eksi dokuz, eksi on derecelerde biz bu hayvanlardan maşallah diyelim yine yumurta alıyoruz. Bakın şu Lakenvelder adı adamımıza. Bakın limon brakerlerimiz. Şöyle yakından da, bu kadar da yakından da herhalde ilk defa gösteriyorum arkadaşlar. Hazır böyle uyuyorken tünekte yakaladık. Şöyle bir kapak fotoğrafı <laughs> alalım bunlardan. Şöyle ışık kesiyor. Bakın şu yukarıda yatıyorlar. Gölge düşüyor. Heh. Bakın takımın devamı yukarıda. Yani arkadaşlar bu kadar soğuk havalarda e, hayvanlardan yumurta almak sevindirici. Yazın biliyorsunuz dört ay boyunca yumurta almamıştık. Bayağıdır da bütün süs tavuklarımızı göstermemiştik. Hepsini göstermiş olduk. E, diğer Amerikano kümesini göstermeyeceğim arkadaşlar. Hayvanlar uyuyor. Orada bayağı bir hayvan var. E, onları uyandırmayalım. Bunları uyandırdık. <laughs> Onu da bir sonraki seferde inşallah orada Amerikanoları göstereceğim arkadaşlar. Yani Amerikanoları oraya almaya niyetim var. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Böyle buz gibi bir Kartepe gecesinden hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.